Merhaba arkadaşlar, orijinal yayınlarından yine üç tane orijinal soruyla karşı karşıyayız. Ö S Y M mantalitesinde üç tane soru beraber çözeceğiz. Haydi başlayalım. En kenarlı çokgen içine yazılan sayı A olmak üzere kenar sayısı tek ise eksi n ile A'yı çarpıyoruz. Kenar sayısı çiftse artı n ile A'yı çarpacak şekilde modellenmiştir. Bir beşgen modeli verilmiş. Beşgenin içinde dört var. Eksi beşte dördü ne yapmış? Çarparak eksi yirmi değerini bulmuş. Buna göre diyor üçgen içinde beş eksi, altıgen içinde eksi iki ve bunlar en önemli nokta burası. Dikdörtgen içinde yine modelden çıkan sonucu yine ne yapacağız? Niteleyeceğiz. Önce üçgen içinde beşi niteleyelim. Şimdi kenar sayımız tek ise eksi n ile, yani kenar sayısıyla direkt içindeki sayıyı ne yapıyorum? Çarpıyorum. Yani direkt beş ile neyi çarptım? Eksi üçü. Bu kimin? Direkt üçgenin modeli. Eksi diyorum. Altıgenin modeline bakıyorum. Altıgen direkt kenar sayısı olarak çift, artı altı ile neyi çarptım? Direkt eksi ikiyi çarptım. Buradan bulduğum sonucu nerede değerlendireceğim? Dikdörtgenin içinde değerlendireceğim. Hemen ifademize devam ediyorum. Dikdörtgenin içinde diyorum. Sayılarımı yazıyorum. Eksi üç ile beşi çarptım. Eksi on beş. altı ile eksi ikiyi çarptım. Eksi on iki. Eksi ile çarptım. Ne geldi? Artı on iki sonucu geldi. Yani direkt dikdörtgen içinde eksi on beş ile artı on ikinin toplamından eksi üç geldi. Şimdi ne yapacağım? Yine dikdörtgen nasıl bir sayı? Kenar olarak e, çift bir ifade. Çift bir sayı olduğu için direkt kenar sayısıyla bu sefer yine neyi? İçindeki sayıyı, yani a'yı çarpacağım. Kenarım dört. İçindeki sayı eksi üç. dört ile eksi üçün çarpımından sonuç nedir? Direkt eksi on ikidir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz ilk sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Yine şekilli şukullu yeni nesil sorulara güzel bir örnek. Şekil birdeki hedef tahtasına yapılan atışlar sonucunda farklı renkteki her bölgeye isabet eden bir ok için birbirinden farklı pozitif tam sayı değerlerinde puanlar verilmektedir. Yani her renge farklı bir ne yapacağız? Puan nitelemesi yapacağız. Hedefe üçer atış yapan Aykut, Hakan ve Ferhat'ın isabet durumları şekil ikideki gibi gösterilmiştir. Aykut on altı puan, Ferhat dokuz puan aldığına göre Hakan'ın aldığı puan en fazla kaç olabilir? Şimdi bakıyorum Aykut için iki tane beyaz bölge, bir tane kırmızı bölge. O zaman iki tane beyaz artı bir tane kırmızı. Aykut'un puanı baktım on altı. İfadeyi on altıya eşitledim. İkinci olarak kime geliyorum? Ferhat'a geliyorum. Ferhat ne yapmış? İki tane mavi de vurmuş, bir tane beyaz da. İki tane mavi artı bir tane beyaz. Değer olarak Ferhat'ın aldığı puan nedir? dokuzdur. Buna göre Hakan'ın aldığı puan en fazla kaç olabilir?
Şimdi buradaki e, Hakan'ın puanını artırmak için değer olarak ne yapmam gerekiyor? E, mavileri veya beyazları değer olarak e, beyazları en küçük seçersem mavi ve kırmızıyı en büyük seçmiş olurum. Dolayısıyla puanım ne yapmış olur? Artmış olur. Şimdi ne diyelim? Beyazı en küçük seçelim. En küçük seçebileceğim puan olarak nedir? Pozitif tam sayı dediği için birdir. Beyazı bir seçiyorum. Beyazı bir seçtiğimizde direkt yukarıdan başlayalım. iki beyaz artı kırmızı. iki ile biri çarptım. iki artı kırmızı on altı ise sağ aldım. Kırmızı ne çıktı? on dört. Bakın beyazı küçük seçtiğim anda kırmızının değeri ne yaptı? Büyüdü. Çünkü en fazla olması isteniyor. İkinci olarak yine beyazı ne seçmiştim? bir seçmiştim. iki tane mavi artı bir. Bu sefer değer olarak kim eşittir? dokuza. biri sağ aldım. iki tane mavi sekiz ise maviyi de kaç buldum? dört olarak buldum. E beyaz zaten değer olarak neydi? birdi. Değerleri toplarsam on dört artı dört artı birden kim eşit olacak? Değerim on dokuza eşit olacak. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Yine çıkmış bir sınav sorusunun benzeri. İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur diyor. Şimdi verilen öncüllere göre doğruluğunu veya yanlışlığını yapacağım? Tespit edeceğim. Bakalım. A bir tam sayı ise B de tam sayıdır. A'ya hemen bir tane değer verelim. üç verin, eksi iki verin. Mesela üçü vereyim. iki çarpı üç eksi B altı ise B ne çıktı? Eksi bir. Bakın üçgen eksi bir. sıfır iken direkt A'ya sıfır verdim. sıfır eksi B yedi ise B ne geldi? Eksi yedi. Direkt A'ya eksi beşi verelim. Eksi on eksi B yedi ise sağ aldım on yedi. Eksi B ise B de ne çıktı? on yedi. Bakın A'nın tam sayı değerine karşılık B her zaman ne çıkıyor? Tam sayı çıkıyor. O zaman birinci öncülümüz her zaman nedir? Doğrudur. Şunları attım. İkinci öncüle geldim. B tam sayı ise A da tam sayıdır. Hemen bir tane karşıt örnek verelim. B tam sayı ise diyor. Mesela B'yi ikiyi seçelim. iki A eksi iki değer olarak yedi olsun. Sağ aldım. iki A eşittir dokuz. A ne geldi? dokuz bölü iki. dokuz bölü iki tam sayıların elemanı değildir. Kimin elemanıdır? Rasyonel sayıların elemanıdır. Dolayısıyla ikinci öncül her zaman ne değildir? Doğru değildir. İkinciyi de attım. Şimdi üçüncü öncül bizim sorumuzun cevabını belirleyecek. B negatif sayı ise A pozitif sayıdır. Şimdi B'ye negatif sayı olarak küçük bir değer seçiyorum. Eksi biri seçiyorum. iki A eksi eksi bir değer olarak yedi ise eksinin eksiye yansımasından şurası artı oldu. iki A yedi eksi birden altı ise A'yı ne buldum? üç. Burada sağladı.
Peki B'yi daha büyük bir negatif sayı seçersem, mesela B'yi eksi on dokuz seçeyim. iki A eksi eksi on dokuz ne geldi? yedi. iki A artı on dokuz değer olarak ne geldi? Direkt yedi. Artı on dokuzu sola eksi on dokuz olarak alırsam iki A yedi eksi on dokuzdan eksi on iki, A ne geldi? Eksi altı. Bakın e pozitif sayı diyor. Her zaman pozitif midir? Değildir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz her zaman dediği için her zaman doğruluğu ne yapmaz? Sağlamaz. Dolayısıyla yalnız bir ifademiz nedir? Direkt doğrudur diyorum. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikte.